Puppet Squish. Что? Роскомздрав не запретит. Simple Dimple. Simple Dimple. Simple Dimple. Sim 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 Simple Dimple. Simple Dimple Puppet.
Herkese merhaba ballı blinklerim. Bugün BLACKPINK dağılma tarihi ertelendiği iddialarını cevaplayacağım. Öncelikle BLACKPINK 2023 yılında dağılacakken aldığım bilgiye göre Rose bir ay önce 6-7 yıl daha sizinle birlikteyiz dedi ve bu bilgi doğru ama yine de Jisoo ve Lisa erken gitmek isteyebilir maalesef. Lisa ailesinin yanına gitmek için erken ayrılabilir ve Jisoo da sözleşmeyi imzalamadığı için Lilim ve Soyam gidebilir ama fanlar çok fazla olduğu için daha kararını vermediler. İkinci haberimde Jisoo'nun solosu çıkabilir, açıkçası çok iyi olur. Bugünkü videom bu kadar da abone olmayı unutmayın. Bye bye ballı blinklerim, kırmızı kalp.